Güzel bir günden herkese merhaba. Ben Betül. Bugün sizlerle bitki bakımı hakkında konuşacağız. Bitki besini kullanıyorum. Kaktüs ve sukulentler için ayrı, diğer çiçekli bitkilerim ve çiçeksiz bitkilerim için ayrı bitki besinleri var. Suni gübre gibi sıvı şekilde. Mesela kaktüsleri kışın olduğu için haftada bir suluyorum. Yazın haftada iki kere suluyorum. Her bitkiyi aslında su ihtiyacına göre sulamak çok önemli. Kaktüsler için şöyle bir şey keşfettim. Elinizi şöyle saçınıza atıyorsunuz. Elinize birkaç saç teli geliyor. Bu saç tellerini kaktüslere koyuyorsunuz. Çok değil tabii ki, birkaç saç teli. Kaktüslere koyduğunuz bu saç telleri kaktüsün daha çok büyümesine sebep oluyor. Ve diğer bir formülümüz muz kabuğu ve yumurta kabuğu. Bir kap alıyoruz. Muz kabuğumuzu ve yumurta kabuğunu koyduktan sonra içine su katıyoruz. Suyla beraber bir hafta bekliyor. Sonrasında bu suyu çiçeklere dökebiliyoruz. Döktüğümüz zaman çiçeklerimiz çok daha sağlıklı ve daha güzel gözükmesini sağlayabiliyoruz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.